sekiz numaralı Bavikal Ferit Yardımcı'yla, dokuz numaralı Nasrullah Bey Mehmet Ali Aktürk'le, Star of Rock temposunu kaybetmedi. Son yüzü de önde geçiyor. Bavikal'ın beş altı boy kadar önünde Star of Rock. Son metreler geçiliyor. Bavikal'ın yoğun çabası var ancak altı numaralı Star of Rock Mehmet Doğan'la kazanıyor Karaköprü Belediyesi koşusunu. sekiz numaralı Bavikal ikinci, üç numaralı Time Attack üçüncü, yedi numaralı Abraj dördüncü oldu. Şanlıurfa'da günün dördüncü koşusu olan Karaköprü Belediyesi koşusunu Star of Rock Mehmet Doğan'la kazandığı kupa törenini izlediniz.
Bugün Karaköprü Belediyesi olarak Karaköprü İlçe Başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, meclis başkan vekilimiz, ilçe yönetimimizle birlikte Şanlıurfa'da hipodromda yapılan at yarışlarının bugün dördüncü yarışını biz Karaköprü Belediyesi adına yaptık. Tabii buradan biz birinci olan kupasını teslim ettik. İkinci ve üçüncü olan at sahiplerine de buradan ödüllerini takdim ettik. Tabii gerçekten burada bu çok önemli bir olay. Şanlıurfa'da hipodromun yapılıp bizim buradaki at yarışlarını Şanlıurfa'dan tüm Türkiye'deki insanları burayı izlemesi ve yine bizim at yarışı öncesi gerek canlı yayında Şanlıurfa'mızın, Karaköprümüzün tanıtımının yapılması bizim için tanıtım anlamında çok güzel bir katkı. Ben buradan bu imkanı bize sunan çok kıymetli hipodrom müdürümüze çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle ara ara dönemlerde biz belediye olarak buradaki at yarışlarına sponsor olur, katkıda bulunuruz diye düşünüyorum. Ben tekrar buradan katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Birinci olan arkadaşı da tebrik ediyorum.